Evet arkadaşlar, Kekova'ya gelmeniz için size bir sebep göstereceğim. Çok güzel burada bir ada buldum. Daha önceden yüzlerce kez geldim buraya ama buraya hiç çıkmamıştım. Burada oyma merdivenler yapmışlar. Zamanında demek yüzyıllar önce veya tarihini tam bilmiyorum. Araştıracağım. Burada çok güzel bir oturma yeri var. Buraları hep oyarak yapmışlar. Kayaları. Ve burada büyük bir havuz var. Şu anda ne kadar büyük gözükmüyor ama rahatlıkla buraya on kişi sığabilecek bir havuz burası. Burası oyularak yapılmış. Burası çok güzel bir ada. Hemen şöyle karşıyı göstereyim size. Kekova Adası'nın hemen karşındayız. Yani Türkiye o kadar güzel bir yer ki yani cennette yaşıyoruz desek abartısız doğru olur. Türkiye'nin neden bu kadar istedikleri, Ege tarafı, Muğla tarafı neden bu kadar, bu Yunanistan, yabancı ülkeler neden bu kadar istedikleri buraya geldiğiniz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Binlerce adalar var, adacıklar var, binlerce koylar var. Yani burası bence dünyanın en güzel yerlerinden biri. Hatta da bu Kekova dünyanın en güzel köylerinden biri diye geçiyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Burası Kaleköy, Antalya'ya çok yakın. Yaklaşık bir buçuk iki saatle yavaş yavaş gelebilirsiniz. Mükemmel bir yer. Karşıda Batıkşehir var. Karşıda tekneler Batıkşehir'de tur yapıyor ama yalnız geçmek yasakmış. Ben supla gidecektim. Bir abi uyardı beni. Yani herhangi bir cezası yok ama boşuna kürek çekersiniz. Ben yine de gidebildiğim kadar gideceğim. Oraları da görmek istiyorum. Daha önceden tekneyle giderken görmüştüm ama supla gidip orada birkaç tane ada var, adacıklar var. Koylar var çok güzel. Oraları görmek istiyorum. Abi bence dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz. Akdeniz bölgesi. Ya Türkiye'mizin her yeri güzel. Her bir coğrafyası güzel ama yani Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi çok güzel. Yani buraya mutlaka gelin görün.
Teknemize hoş geldiniz. Teknemizin çıkışını gideceğimiz yerlerde teknenin üstüne geçmiyoruz.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Her yeri ayrı bir güzel. Binlerce koyumuz var. İlerisi Kaş zaten.
Çarpı
Bu temiz, biraz daha temiz su olsaydı buraya girecektim ama çok yosunlu. Şaka maka da düşüyordum içine ha. Buraya bayıldım. Ben buraya çökerim aga. Buraya gelip burada çadır atarım akşam. Çok güzel.